Şimdi kıymetli kardeşlerim, bugün Cuma ve her Müslümanın yaptığı gibi biz de elhamdülillah camide cemaatle kıldık Cuma namazını. Aslında meseleyle alakalı bir şey daha var. Onu inşallah sonra konuşuruz. Yani. Şimdi mevzu ne? Bugün camiye girdik. Hani bir şey dikkatimi çekti. Seccademi serdik. Daha hoca falan daha çıkmamıştı sohbet için. Hani sağa sola bakarım ben böyle, merak ederim kim var kim yok. İsteyen eleştirsin, sorun değil. Ben böyle merak ederim. Bakalım kim var kim yok, kim ne yapıyor. İnsanların ahvallerini gözlemliyorum. Gözlemlemek zorundayız ki burada anlatalım. Yani bakıyorum bir tanesi eline almış cep telefonunu, WhatsApp'tan birisiyle mesajlaşıyor. Bir tanesi almış Instagram'dan hikayesine bakıyor. Bir tanesi almış oyun oynuyor. Yani şimdi gerçekten şu çok büyük bir sıkıntı ya. Yani baktığın zaman haftada bir gün camiye gelen adam, abi bakıyorsun elinde cep telefonu böyle ya. Hoca orada konuşuyor. Adam hiç umurunda değil ha. Oyun oynuyor. Öbür taraftan sevgilisiyle mesajlaşıyor. Görüyorum yani, bakıyorum. Ya niye bakıyorum? Sinir oluyorum arkadaş. Ya haftada bir kere camiye geliyorsun. Onu da bari Allah Celle Celaluhu'nun razı olacağı bir şekilde otur orada. Bakıyorsun ya bitmiyor yani, bunlarla da bitmiyor. Adam caminin ortasında bir zil sesi var. Aman yarabbi evlere şenlik ya. Yani bizde cami adabı kalmamış, cami edebi kalmamış. Cami Allah'ın evidir. Camide dünya kelamı konuşmak bile keçinin otu yediği gibi insanın sevaplarını bitirir. Hadis var ya. Adam artık şeyden de geçmiş yani ya. Ya bak kardeşim, ben bunu daha önce söyledim. Yine söyleyeyim. Hoca hutbedeyken dedi ki, ben dedi hutbedeyken böyle hani yukarıdan aşağı insanlara bakıyorum. İnsanlar hani gözlemliyorum, az sonra gözüm çarpıyor. Adam dedi ben hutbedeyken dedi okey oynuyor dedi ya. Yani şimdi neresinden tutsak dökülüyoruz. Yani büyük bir sıkıntı var. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Hani 5 vakit namazını kılanların böyle bir şey yapacağını tahmin etmiyorum. Her yapan da var mı? Allah onlara da selamet versin. Ama sadece Cuma'ya giden kardeşler, Allah size 5 vakit namaz nasip etsin evvela, onu da duamızı yapalım. Ama Allah rızası için konuşuyoruz. Haftada bir kere camiye geliyorsun. Onda da Allah'ı razı et. Şeytanı razı etme be kardeşim ya. Ya gerçekten ben görünce ben utanıyorum ya. Arkada karı gibi dedikodu, benim ağzımı bozuyorlar ya. Ya dedikodu nedir arkadaşım ya? Koskoca adamsın. Vır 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 konuşuyor ya.
Ya sussan zikir yapsan zikir yapamıyorsun. Hocayı dinlesen dinleyemiyorsun. Adam orada dedikodu yapıyor. Bir şey desen sen suçlu olacaksın. Hani adama sus desen olmuyor. Bu sefer hani şey yapıyorlar. Ne var kardeşim ya? Ne var? Ne oluyor ya? Yani insanlar artık gerçekten ruh sağlığı bozulmuş. Hani İslam dini artık milletin elinde şey var, oyuncak haline gelmiş. Ben gerçekten bunu maalesef utanarak ve çekinerek söylüyorum. İslam dini Allah Celle Celaluhu'nun emirleri, Allah Celle Celaluhu'nun nişanları, nişan nedir? Sakal, cübbe, seccade, namaz olsun. Bunlar hep nişandır. İslam nişanı, bu belgedir yani. Nişan demek belge demek. Arkadaş gerçekten acınacak haldeyiz. Yani namazda telefonunu sessize almaz. Bangır bangır milletin kulağına sokar. Adamın namazı bozulur, adamın aklına 40 türlü şey geliyor. Adamın kalbi bozuksa adamın aklına fırıldaklar gelir. Yani sen kalkmışsın, namaza gelmişsin. Ya 10 dakika 15 dakika ya. Allah rızası için konuşuyoruz. Hepimiz için geçerli ya. Bir edeple otur ya. Tamam benim ayağım ağrıyor, ben öyle oturamıyorum. Tamam bağdaş kur otur. Kafan önünde otur, böyle başını al önüne. Böyle bir sus, sakin ol, bir sessiz ol. Bir kendine gel. Konuşan olursa müdahale etme. Allah affetsin de dua et, Allah selamet versin de. Ama gerçekten baktığım zaman şu andaki camideki ahvaller hiç iç açıcı değil. Adam cumayı kılıyor. Hoca sağa sola selam vermemez. Adam sola selamı bitirmeden kalkıyor maalesef. Kalkıyor yani. Bu çok sıkıntılı bir durumdur. Zaten başımız beladan kurtulmuyor. Yağmur yok, kuraklık var, korona var, sokağa çıkamıyoruz. Başımızdan bela eksik olmuyor. Hastalıklar, musibetler almış başını gidiyor. Bidat ehli bayrak sallıyor. Ehli sünnet uyuyor. Avam tabakası da Allah selamet versin. Kim ne olduğu belli arkadaş. Yani biz Allah için uyarıyoruz. Lütfen ama lütfen. İşte emri bil maruf diyoruz ya biz burada. Bas bas bağırıyoruz ya. İşte emri bil maruf budur. Kardeşim Allah rızası için ya. Ya bak Allah aşkına bak Allah Celle Celaluhu aklıma getirdi ya. Bu camide namaz kılınmıyor ya. Adam dışarıda kılıyor. Ha tanıyorum da yani. Tanıyorum derken adamla şey arkadaşım sadece böyle bizim yan tarafta çalışan biri. Dışarıda kılıyor. Seccadesini sermiş. Bir de çimenliğe baktım ağzında sigara içiyor. Bak şimdi. Bu nedir biliyor musun? Sen camiye geldiğin zaman şu anda dışarıda kılınma oluyor. Seccadeyi caminin dışında sersen bile kıbleye doğru döndün. Seccadeyi serdin. Sen o anda caminin içinde sayılırsın. Sen o sigarayı yakıp orada içiyorsun. Aklın sıra kendince diyorsun ki ben diyorsun caminin dışındayım değil mi mantık olarak düşündüğün zaman. Ama yok kardeşim sen o sigarayı caminin içinde içiyorsun. Ya böyle bir edepsizlik var mı ya? Yani artık iş nerelere geldi gerçekten ben çözemiyorum ya. Buna ne denir biliyor musun? Caminin içinde sigara içen adam nedir yani? Camide sigara içen adam bu. Başka bir şey yok. İşte ahvallere bak.
Ahvaller böyle. Onu gören adam lan bu sigara içiyor ben de içeyim der ya. İyice Hababam sınıfına döndük yani. Gerçekten bak. Acınacak haldeyiz. İbadetlere sarılma yok. Zikirlere sarılma yok. Allah Celle Celaluhu bizden ne istiyor düşünen yok. Dünyevi olarak ama kim ne isterse istesin ona kafa çalıştırıyoruz. Sonuna kadar. Dünyevi meselelerde kendimiz o kadar çok o işi addediyoruz ki bu iş olacak. Ben bu işi hakkıyla yapacağım arkadaşım. Neyse öğreneceğim. Gerekirse para vereceğim, ben bu işi yapacağım. Ama bakıyorsun ahiret meselelerinde en basit meselelerde bile kafa yormuyoruz ya. Abdest alıyor, yanlış alıyor. Lan bir demiyor ki bir bakayım bu abdest nasıl alınıyor. Namaz kılıyor. Bir bak namazı ne bozuyor. Namazın mekruhları nelerdir? Namaza hangi hareket bozar? Namazın içinde hangi hareket yaparsam benim namazım sakata girer. Ben oruç tutuyorum ama bu orucu neyi sakata sokar? Ben ne yaparsam orucum bozulur. Bilen var mı? Yok. Ya önemli değil, Allah affeder, Allah kabul eder. Yok arkadaşım. İşte bu kafa o amellerle maalesef mahşer günü yerin dibine girecek utancından Allah Celle Celaluhu onları hezimete uğratacak. Cuma önemli gündür. Cami Allah'ın evidir. Haftada bir kere camiye giden adam o günde Allah Celle Celaluhu razı edeceğine, belki o vesileyle ne olur? Belki Allah Celle Celaluhu onun haftada bir kere namaza geliyor adam, tamam mı? Belki bir edepli bir hareket yapar. Ya der haftada bir kere namaza geliyorum, bari edeple oturayım. Şöyle abi önüne alır böyle başını eğer önüne böyle edebiyle oturur. Yarım saat bir saat fark etmez kardeşim. Allah Celle Celaluhu o hareketi belki de hoşuna gider, ona bir hidayet verir. Belki de alim olur, hoca olur. Ama işte bakıyorsun kardeşim maalesef yok ya, vallahi çok gevşeyiz ya. Biz Allah rızası için söylüyoruz. Sağınızda solunuzda etrafınızda görürseniz tanıdıksa uyarın. Tanıdık değilse kardeşim dua etmek lazım. Allah'ım ya Rabbim hidayet ver. Ahvallere bak. İşte bak böyle bozuk Müslümanlar yüzünden, bozuk diyorum bunun başka şey yok. Cahiller. Niye cahiller? Araştırmıyorlar, cahil kalmışlar. Kendini bilmezler. Ne diyor biliyor musun? İşte bak bunlar. Ha bunlar yüzünden. Bunlar hepsi böyle. Bu Müslüman böyle. Bir de parmağını gösteriyor. Bunlar var. Bunlar hep böyle. Ha bunlar. Böyle yapıyorlar işte. İşte biz o parmağı göstermeyeceğiz. O parmağı kırmamız lazım. Nasıl kıracağız? Adam tut parmağını kırmayacağım. Mübarek adam. İşte biz ahlakımızla, edebimizle onun o kelimeyi söylemesini engellememiz lazım. Allah rızası için uyarıyoruz. Haftada bir gün camiye gidiyorsun. O da bari Allah rızası için bir şeyler yap. Her yapamıyorsan da kardeşim edebinle otur ki adam sansınlar. Hani bir laf var ya, bir söylene bakarım adam mı diye, bir de adama bakarım. Neyse artık öyle bir şeydi, tam söyleyemedim. Allah bana da selamet versin. Amin. Evet, yapacak bir şey yok.